Yolcu otobüsünde muavin koltuğunda oturduğu ve yaklaşık beş ay önce evlendiği ortaya çıkan Burak Gökhan'ın hastane işlemleri sonrasında cenazesi yakınlarına teslim edildi. Kaynarca ilçesi Merkez Camii'nde ikindi ezanı sonrasında kılınan cenaze namazının ardından gencin naaşı merkez mezarlığına defnedildi.
Bu yavrumuza dünyaya ve ahirete müteallik haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Mümin, muvahhid, ehl-i sünnet vel cemaatten olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Rabbim şahitliğinizi kabul eylesin. Başta bu yavrumuzun ruhu için, cümle geçmişlerimizin ruhları için üç İhlas bir Fatiha okuyacağız. Yakınlarının başı sağ olsun, Allah hepinizden razı olsun.
Yok. Hoparlörü koydular. Ha. Hoparlörü koydular. Ben alırım onu. Sen şey yap. Bunu koydular.
Hoparlörün altına destek koyuyor.